Aa, erken indik gemiden. Keşke gelmeseydin kontrole.
Ya.
İyiyim ben.
E götürürüm ben seni yine. Sen kadrolu miçosun artık.
Kadrolu ne demek?
Yani geçici değil, kalıcı gibi bir şey.
Anne, kalıyor muyuz yoksa?
Ya oldu bittiye getiriyorsun ama Tahir.
Cevap ver çocuğa Nefes.
Sen var ya.
Anne ne olur kalalım.
Tamam kalıyoruz.
Hey ya.
Yani bakarız.
Kızım ölüydü lan! Cemil abi ne diyorsun? Mercan'ım ölüydü. Ne?
Ölüyor muydu? Yengem gel çıkalım biz.
Ne oldu Cemil abi?
Ne mi oldu? Ablam bileklerini kesti, bileklerini. Sonunda mahvettin ablamı.
Hep senin yüzünden. Yürü git buradan. Al uşağını yürü git. Cemil al bunu elimden. Al bunu elimden Cemil. Al bunu elimden.
Cemil abi eğer ona dokunursan. Yıkıl sen de gözümün önünden. Yavaş! Cemil abi. Yavaş.
Nefes kim? Hastamız onunla yalnız konuşmak istiyor.
Hayır.
Hiçbirimizle konuşmadı. Ha bununla ne konuşacak?
Nefes, dur.
Bırak Tahir. Sen bunu...
Tek bir şey öğrenmek istiyorum senden.
Ne?
Tahir. Seni çok mu seviyor?
Ne?
Sen benden daha çok sevemezsin onu. Kimse sevemez.
Bir adam seni sevmiyor diye sen kendini mi kestin?
Anlamazsın.
Anlamaz mıyım? Vedat beni sevdiğini iddia etti. Beni kesti. Sen Tahir'i sevdiğini iddia ediyorsun. Kendini kesiyorsun. Sevgi böyle bir şey mi? Değil ki. Sevgi kesmez. Sevgi kanatmaz. Sevgi hayat almaz. Sevgi hayat verir. Ben bir adam seni sevmiyor diye sen kendini nasıl kesersin? Nasıl yaparsın böyle bir şeyi? Nasıl kendine böyle bir şey yapabilirsin? Allah'ın vermiş olduğu cana nasıl kıyarsın sen? Nasıl yapabilirsin böyle bir şeyi?
Ben, ben çok özür dilerim. Ben seni böyle görünce ben çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Tahir bırak o kızı.
İyi misin? Sen o mermiyi nefese mi sıktın?
Sağa sıktım. Sonra ona sıkacaktım.
Kapa çeneni.
Abi Yiğit.
Aslanım.
Ulan ne oldu? O silah sesi neydi?
Yenge bin da bin.
Bana bak. Ablanın yanına git. Kimseye de bir şey deme. Seninle sonra konuşacağız.
Benim konuşacak bir şeyim yok.
Ama benim alacak hesabım var.
Ömer abi kim ateş ediyor oğlum?
Ne bileyim abi, buralarda ateş etmeyen mi var? Yengem Tahir abimle gitti. Biz de gidelim haydi.
Ee, gördüm onu. Haydi ana haydi.
Hayır yavaş, başım dönüyor.
Döndüreceğim ben senin o başını.
Ben sadece Mercan'dan...
Nefes. Ve sus da. Sonra soracağım ben sana.
Sen kime neyi sorarsın? Dangoz.
Yenge. Zaten canım burnumda. Bir de seninle uğraşmayayım.
Kız bu niye sağ delilendi? Mercan kendini kesmiş. Senin ne suçun var?
Kendimi kaybettim. Hasta yatağında Mercan'a bağırdım. Nazar da benim yüzümden Tahir'i vurmaya kalktı.
Attırmayın camdan o telefonları be. Dıt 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 yetti de.